Sırada anlatım teknikleri ve düşünceyi geliştirme yöntemleri var. Önce anlatım tekniklerine bakacağız. Anlatım tekniklerinde neleri göreceğiz? Önce öyküleyici anlatımla başlıyoruz. Sonra betimleyici diye devam edeceğiz. Öyküleyici anlatım, öyküleyici anlatım dediğim yerde kesinlikle bir hareket, bir olay olması gerekir. Olayı da ben şöyle bir ekleme yapacağım yanına. Öyküleyici anlatımı sinema ya da böyle tiyatro gibi bir kavramla özdeştirmenizi istiyorum. Sinema ya da tiyatroda nedir? Böyle hareketler vardır. Gelir, gider, konuşur, oturur, kalkar. Olay deyince illaki çok büyük olaylar, savaş, şiddet de aramana gerek yok. Yerinden kalktı, yavaş yavaş yürüdü. Sağına soluna bakıyordu. Aynı zamanda bazı şeyler geçiriyordu kafasından. Sonra kapıyı açtı. Bu da bir olaydır, bir hareket vardır. Öyküleyici anlatım var diyebilirsin. Bu şekilde ele almamız gerekiyor. Amaç olayı okuyucunun gözünde canlandırmak diye buraya ekledik. Evet, gerçekten onu sen hareketlerini e, hissedeceksin. Neler yaptığını gözünde canlandırabileceksin. Tabii burada betimlemeyle karıştırmamak lazım. Onun farkına değineceğiz. Bakalım nasıl bir öyküleyici anlatım örneği verilmiş. Günlerce mektup bekledi. Birkaç defa telefon etmek istedi, vazgeçti. Acaba aklı başına gelince e, şaşkınlığı da geçecek miydi diye şöyle e, devamını getirmediğimiz için burada önemli olan nedir? Bakın, bekledi, telefon etmek istedi, vazgeçti. Hep geçmiş zaman çok kullanılır burada. Dili geçmiş zaman bir hareket vardır. Zaten hikaye diyoruz değil mi bu geçmiş zamana? Aynı mantık bakın. Bir hikayeleştirme, öyküleştirme durumu var. Şimdi bunun tam anlaşılabilmesi için aslında betimleyici anlatımla beraber ele almak lazım. Öyküleyici anlatımda ne dedik? Olay, hareket, devinim var. Betimleyici anlatımda ise var olan şey aslında durgunluk, aslında bir görsel. Bu yüzden betimleyici anlatımın yanına da ben şimdi şunu ekliyorum. Resim, tablo. Öyküleyici anlatımda anlatılanlar böyle bir olay olarak, bir olay olarak bakın burası önemli. Zihnimde canlanırken Betimleyici anlatımda anlattıkları gözümde sadece bir görüntü oluşturacak. Bu görüntü sözcüklerle resim çizmek olarak da adlandırılır. Öyle bir detay vereceksin ki bana, ben sanki onu görmüşüm, görmüşüm gibi gözümü kapadığımda artık o anlattığı manzaramı, bir evin içi mi, neyse onu hissetmeye başlayacağım. Onu göreceğim resmen. Ne kadar iyi tasvir edersem, buna tasvir de denir. Ne kadar çok sıfat kullanırsam, ne kadar güzel betimlersem o kadar iyi gözümde canlanır. Zaten bir edebi metni böyle belirli bir noktanın üzerine çıkaran da bu betimleme gücüdür aslında. Bakalım. Ön tarafımızda eski bir taş köprü. Köprünün hemen arkasında koca bir çınarla yıkıntı halinde kocaman bir değirmen var. Böyle çok detaya girmemiş zaten burada ama bir hareket var mı? Bir şeyler oluyor mu? Hayır. Ne var? Okuduğunda o değirmen, köprü gözünde canlanmaya başlıyor. Zihnimiz buna açtır. Yeter ki ona e, böyle malzeme ver. Hemen bir şeyler yaratmaya çalışır. İnsan yaratıcı bir e, kudretin elinden çıkarak o yaratıcı kudretten nasibini almıştır. Bu yüzden böyledir. E, betimleyici anlatım ve öyküleyici anlatımda bir de şöyle bir durumla karşılaşırız. Aa, burada betimleyici anlatım var. O zaman öyküleyici anlatım olmaz. Hayır. Ya da öyküleyici anlatım var. O zaman betimleme kullanamaz. Bu da hayır. İkisi iç içe olabilir. Hangisinden ya da hangilerinden yararlanılmıştır deyip ikisini verir. Bunlar ikisi birbirine çok yakışır zaten. Ya da hangisi ağır basmaktadır diye sorabilir. Mesela şöyle olabilirdi. Ön tarafımızda eski bir taş köprü. Köprünün hemen arkasında koca bir çınarla yıkıntı halinde kocaman bir değirmen var. Arkadaşlarım o değirmenin e, yanında durmuş bana el sallıyorlar. Bir tanesi e, sapanla bana taş fırlattı. Niye böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum gibi orayı öyküleştirebiliriz de. Size kalmış ya da sorudan ne dediyse yazarına kalmış. Önemli olan bu ayrımları bilebilmektir. Açıklayıcı anlatım. Açıklayıcı anlatımda e, dikkat edilmesi gereken, bakın şurası. Bu nedir sorusuyla cevap alamıyor olmaktır. Çünkü bazen belirli bölümleri bize sorabilir. Mesela numaralandırır. üç numaralı cümleyi sorar. Açıklama vardır der. Oysa orası tanım olabilir. Bu nedir sorusuna cevap alamayız deme sebebimiz bu. Çünkü bu nedir sorusuna cevap alınca düşünceyi geliştirme yönteminde yolunda göreceğiz. O nedir? Tanımlamadır. Açıklamada ise bu nedir ya da bu kimdir dışında bir bilgi verme durumu söz konusudur. O zaman açıklanmış olur. Bir bakalım örneğimize.
Kültigin abidesi kaplumbağa şeklindeki oyuk bir kaide taşına oturtulmuştur. Dört cephelidir. Abidenin üstü kemer şeklindedir. Abide nedir ya da Kültigin kimdir gibi bir soruya mı cevap veriyor, yoksa bu abide hakkında bize bu iki cevap dışında bir bilgilendirme mi yapıyor? Elbette öyle değil mi? O zaman buraya ne diyoruz? Açıklayıcı anlatım kullanılmıştır diyoruz. Düşünceyi geliştirme e, yollarından tanımlama burada olamaz mı? Olabilir. Tanımlama da yapabilir. Ama işte sınırları bilip o ayrımı görmek lazım. Soruya da buna göre bakmak gerekir. Açıklayıcı anlatımı aldık. Tartışmacı anlatıma bakacağız. Şimdi tartışmacı anlatım deyince zihinlerde hemen şöyle bir durum oluşmasın. Bir şiddet ya da bir yükselmiş hararet, kavga, gürültü, laf sokma değil. Bunlar da olabilir. Ama edebi düzeyde bunu düşündüğümüzde aslında öyle değildir. Yapılan şey e, yazar taraf tutar. Bir noktadadır ve okuyucusunu da oraya çekmeye çalışır. Aslında bu yönüyle bilsek yeter. Okuyucusunu yönlendirmeye çalışır. Bakın açıklayıcı anlatımda böyle bir yönlendirme yoktur. Ne varsa onu anlatır, bilgi verir bize. Tartışmacı anlatımda da bilgi verme vardır ama yazarın tarafı vardır. Bizi oraya çekmeye çalışır. Çünkü bir yeri daha böyle şey anlatır. Kendinin olduğu tarafı. Burada da zaten onu dedik, dinleyiciyi düşünmeye sevk etmek, önceden yerleşmiş kanıları değiştirmek amacına yöneliktir. Okuyucuyu ikna etme, kendi düşüncesine ikna etme hedefi vardır. Burada anahtarlar ekledik. Oysa ve halbuki, özellikle bu ikisi önemlidir. İşte böyle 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 bir durum var. Oysa diyerek kendi düşüncesini orada ön plana çıkabilir. Halbuki diyerek çıkarabilir aynı mantıkla. Fakat ama da burada anlam yönünü değiştirdiği için kullanılabilir. Ee, şöyle de olabilir. Açık açık diğer düşünceden söz etmeden kendi düşüncesini doğrudan bize gösterebilir. Çünkü okuduğumuzda anlatılan şeyin belirli yönlerinin, ayaklarının olduğunu, yazarın bir tarafı ön plana çıkarmaya çalıştığını hissedebiliriz. Peki örneğimizde nasıl bir durum var? İnsanlar çok fazla ders çalışmanın başarıya giden tek yol olduğuna sorgusuz iman ederler. Geliyor şimdi bir şey. Oysa çok fazla çalışmak yerine düzenli ve istikrarlı bir çalışma programı ile daha az çalışarak çok daha verimli sonuçlar almak mümkündür. Böyle böyle bir durum var fakat böylesi daha mümkün. O zor bir yöntem. Doğru olan bu gibi yazar bizi bir tarafa çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla e, tartışmacı bir anlatım görmüş oluyoruz.
Mantığımız buydu tartışmacı anlatımda da. Coşku ve heyecana bağlı anlatım nedir peki? Coşku ve heyecana bağlı anlatım aslında şiirsel dildir. Lirik bir anlatım vardır. E, coşku verilir. Coşku da şiirde e, biliyorsunuz çok böyle zirveye çıkar. Bu yüzden ben de muazzam coşkulu bir şiir örneği aldım buraya. Ona bir bakalım. Seni düşünmediğim bir an, bir anım yok kör olayım. Dağlar bile sarsılıyor gönlümün ağırlığından. Rüzgara vuruyorum kendimi, belki sıyırır diye. Ruhumu inciten bu ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Her sağanak yağmurda ıslanırım iliklerime dek. Belki çeker götürür diye içimdeki bu hasretini. Faydasız. Kenetlenmişsin kalbime, ilmek ilmek. Hasretinle yüreğime işlenmiş gibisin. Nereye böyle? Bileyim söyle. Suskunluğunun itirafıdır vefasızlığına. Yoksa bir hayat mı böyle? Yoksa yar mıydı? Hadi git. Hiç durma. Mühim değil. Vefa borcun yok. Hadi git. Aldırma. Bırak tüm umutlarım kararsın diye muazzam coşkulu bir şiir örneği verdik burada. Ee, herhangi bir başka şiir de olabilirdi ama ben bunu <laughs> almak istedim. Coşku ve heyecana bağlı anlatımda şiir örneğimizi de vermiş olduk. Son olarak bir de burada söyleşmeye bağlı anlatım. Ee, zaman zaman karşılaşabiliriz. Çok basittir. Bildiğimiz zaman, yoksa e, kafamızı karıştırabilir. Söyleşmeye bağlı anlatımda karşılıklı konuşma var. Biri bir şey söyleyecek, diğeri cevap verecek. Bakalım, dün gece içimi sıkacak bir şey oldu. Cevap veriyor. Niçin Muazzez Hanım? Bakın karşılıklı iki kişinin konuşması var. Söyleşmek, konuşmak gibi düşünebiliriz. Bu da bu şekilde bir anlatım tekniğidir. Diyerek ne yaptık? Anlatım tekniklerini ilmek ilmek noktalamış olduk. Görüşmek üzere.